Merhaba arkadaşlar, Hız ve Renk Yayınları'nın üçüncü denemesinin yirmi birinci sorusuyla devam ediyorum. Sorumuz şu şekilde: takı tasarımı yapan Seda bir ipe şekildeki gibi boncukları diziyor arkadaşlar. Seda'nın bu kolyede kullandığı kırmızılı boncuk sayısı kolyedeki tüm boncukların sayısının yüzde kaçıdır? Arkadaşlar şöyle bakın, tekrarına bakıyorum. Nerede tekrar ediyor? Her dörtte bir tekrar ediyor gördüğünüz gibi. Bir sıkıntı yok. Her dört tane de tekrar ediyorsa sadece şu dördüne bakıverelim. Kırmızılar kaç tane? iki tane. Toplamı dört. iki bölü dört yani bir bölü iki. E bu da nasıl yazılır? yüzde elli. Evet arkadaşlar, alttaki soru şu şekilde bir fonksiyon verilmiş, değerler verilmiş arkadaşlar. Bu bir otuz beş oluyormuş. Yani x yerine öyle bir şey yazacağız ki bir otuz beş çıkacak. Direkt eşitleyebiliriz. Şurada eşitlesek. Burada silgi tozu kalmış. bir otuz beş eşittir neymiş? sıfır virgül sıfır sıfır on beş çarpı x kare. Nasıl yapalım arkadaşlar? Hadi bunu kesirli gibi yazalım. yüz otuz beş bölü yüz eşittir on beş bölü kaç tane sıfır koyacağım? on bin çarpı x kare. Şimdi arkadaşlar bu kalem çok net gözükmediği için diğer kaleme geçeceğim. Evet, kalemi değiştirdim, geldim. Şimdi buradan iki sıfır atarsam buradan da iki sıfır atarım. İçler dışlar yapayım daha rahat görelim. yüz otuz beş çarpı yüz eşittir on beş çarpı x kare yaptı gençler. yüz otuz beş ile on beş sadeleşir. yüz otuz beş on beşe böldüm dokuz, yani burası dokuz yüz yaptı. Karesi dokuz yüz olan sayı sizin de bildiğiniz gibi otuzdur. Yani cevabımız otuzdur arkadaşlar. Evet. Evet, bakalım problemimiz ne diyor? Bu kameraya ne oldu ya? Şöyle yapsam. Durun, halledeceğim ben bunu. Evet. Bir fuar alanının süsleme işini yapan Erdem, uzunluğu on beş virgül dört metre olan bir ipin üzerine özdeş boyutlardaki bayrakları eşit aralıklar, eşit aralıklarla şekildeki gibi asıyor. Bayrakların her birinin boyu yirmi santim. Bayraklar arasındaki mesafe eşit ve onar santim. İpin iki ucunda bayrakların asılmaya başlama mesafesi kırkar santim olduğuna göre bu ipe kaç tane bayrak asılır? Süper. Arkadaşlar öncelikle kırk kırk bir seksen santim var. seksen artı diyorum. Sonra arkadaşlar x tane bayrak asarsam ve bayrağın tanesi yirmi ise yirmi çarpı x diyorum. Artı. Burası detay arkadaşlar. Eğer x tane bayrak varsa ne kadar boşluk vardır arkadaşlar? X eksi bir tane. Neden? Bakın üç tane bayrak asıyorum şuraya. Kaç tane boşluk var? iki. dört tane olsaydı üç. Gördüğünüz gibi hep bir tane eksik olur arkadaşlar. Bu boşlukların boyu da on santim çarpı on eşittir. on beş virgül dört metreydi. Santime çeviriyorum. on beş metre olsaydı bin beş yüz. Demek ki bu da bin beş yüz kırk. Bence denklem doğru oldu. Şimdi bunu çözelim. Öncelikle şöyle yapayım hadi. seksen artı yirmi x artı on x eksi on eşittir bin beş yüz kırk. Burada otuz x bıraktım. seksen eksi on yetmiş. yetmişi karşıya gönderirsem ne olur? bin dört yüz yetmiş yapar değil mi? Evet. Sıfırları da attım. üç, üç x eşittir yüz kırk yedi. Her tarafı da üçe böldüm. X eşittir yüz elli olsa elli idi. Demek ki kırk dokuz. Evet. Güzel. Alttaki yine bir denklem sorusu uzun uzun vermişler arkadaşlar. Soru gözüküyor mu? Bakalım.
Şurası siyah oluyor. Bir türlü çözemedim bugün bu işi. Bir pasta ustası şekildeki gibi iki katlı bir pastayı süslemek için pembe şeritlerin üzerine aşağıdaki süslemeleri yapıyor. Arkadaşlar A yüzeyinde şu süsleme var. B yüzeyi, pardon C yüzeyinde de bu var. B yüzeyindekini siz bulun diyor. Denklem sorusu arkadaşlar. Gördüğümüzü yazacağız. Kaç tane yuvarlak görüyorsunuz arkadaşlar? bir, iki, üç, altı, dokuz, on. Yuvarlakları X, şu kare gibi olanlara, eşkenar dörtgen gibi olanlara Y dedim. O zaman ne oldu bakın. on tane X. Şuraya yazayım. on tane X yazdım arkadaşlar. Yıldızlardan üç tane var gördüğünüz gibi. O zaman on x artı üç y eşittir yirmi dokuz. Ee, gidip C'ye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane X artı iki y eşittir on sekiz. Bana sorduğu şey dört x artı y. Sorduğu buymuş. dört x artı y. Arkadaşlar isterseniz x, y'yi bulursunuz ama ben bir çakallık yapacağım. Bakın çıkar verirsem on x'ten altı x çıktı. dört x, üç y'den y çıkarsa y, dört x y, dört x artı eşittir on bir. Zaten onu soruyorlarmış. Hiç x, y'yi bulmaya gerek yok arkadaşlar. Evet, ne diyor bakalım yirmi beşinci sorumuzda. Bir eğlence parkı var arkadaşlar. Belirlenen ücret tarifesi var. Bu eğlence parkına eşi ve çocuklarıyla beraber hem hafta içi hem hafta sonu bir gün giden Selçuk Bey'in hafta sonu ödediği ücret hafta içi ödediği ücretten on dört lira fazlaymış. Buna göre Selçuk Bey'in kaç çocuğu var? Bakalım. Şimdi hafta içi yetişkinler arkadaşlar eşiyle birlikte mi gidiyor? Evet. Şimdi on beş liradan yirmi liraya çıktı. Hafta sonu beş lira arttı. Artı beş. Kendisi için beş, eşi için de beş, on lira arttı. Ama bunlar on dört ödemiş. Yani arkadaşlar fazlalık ne kadar? dört liralık fazlalık var. Gördünüz değil mi? dört liralık fazlalık var. E çocuklar sekizdi. ona çıkıyor. Demek ki çocuk başına iki lira artış oluyor hafta sonu. dört lira artması için dördü ikiye böldüm. iki tane çocukları varmış arkadaşlar diye buldum. Tamam, bu şekilde düşündüm. Gidiyoruz fonksiyon sorusuna. Ne diyor bakalım? Bir px polinomunun x kare eksi dört bölümünden kalan. Heh. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle ayarlayayım. Bir uzun uzun yapacağım, sonra kısa yol göstereceğim. X kare eksi dört bölüm bx ve şurası üç x artı dört. Şimdi ne yapardık biz bölüneni bulmak için? Bölenle, bölenle bölümü çarpıp kalanla toplardık. Aynı taktiği yapacağım arkadaşlar. Px eşittir x kare eksi dört çarpı bx artı üç x artı dört. E iki ile eksi ikiyi soruyor. P iki. iki koyarsanız burası sıfır yapıyor. Bx'in hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden korkmayın. Gitti. iki koydum altı on. Aynı şekilde P eksi ikiyi koyunca bakın o da sıfır yapıyor. Eksi iki koydum. Eksi altı, eksi iki. Bunların da toplamı sekiz. Bazı arkadaşlar şöyle yapar. P iki ile P eksi iki yukarıdakini hocam sıfır yapıyor. Direkt kalan yerine koydum. Çözdüm diyebilirler. Ona da bir şey demem. Evet. Güzel bir soru arkadaşlar. Ben birazcık düşündüm bunda şimdi.
Okuyalım bir. Bir kümenin elemanlarına ikili toplam işlem uygulan ikili toplam işlemi uygulanarak yeni bir küme elde ediliyor. Örneğin üç dört beş kümesine ikili toplam işlem uygulanırsa üç ile dört topladılar yedi, üç ile beş topladılar sekiz, dört ile beş topladılar dokuz. Yani hepsini topladılar arkadaşlar ikili ikili. Onu anlatmaya çalışmış. Aynısını yedi sekiz dokuzda da yapmış. on beş on altı on yedi. Şimdi buna göre bir yedi on altı kümesinin ikili işlem toplamını yapın diyor. Şimdi iki bin on dokuz kez bunu yapacak halimiz yok arkadaşlar. Öncelikle bir taktik olduğunu bulmamız lazım. Şimdi dikkatli bakarsak verdikleri kümede arkadaşlar üç ile beş yani fark iki. Sonraki küme yedi sekiz dokuz fark yine iki. Sonraki küme on beş on altı on yedi yine fark iki. Demek ki bu ikili fark asla değişmeyen bir şey arkadaşlar. Yaşlar farkı gibi bir şey herhalde bu. O zaman arkadaşlar ilk verdikleri küme bir yedi on altı. Bunların da arkadaşlar iki eleman arasındaki fark gördüğünüz gibi en çok bir ile on altının arasındaki fark on beştir. Demek ki bizim cevabımız hiç değişmiyor. iki bin on dokuz kez yapılmaz çünkü bu. Evet. Bunu da böyle hallettik. Devam ediyoruz. Bir belediye bir parkı çiçeklendirmek için çiçek seçimi yaparken park çevresinde yaşayan insanların bir kısmının görüşüne başvuruyor. Park çevresinde yaşayan insanların parka dikilecek çiçeklerin rengi veya kokusundan hangisinin daha önemli olduğunu sorulduğu ankette katılımcıların yedi bölü on ikisi çiçeklerin renginin, iki bölü üçü çiçeklerin kokusunun önemli olduğunu söylüyor. Ankete katılan yüz yirmi altı kişi çiçeklerin hem renginin hem de kokusunun önemli olduğunu söylediğine göre bu ankete kaç kişi katılmıştır? Klasik bir kesir problemi arkadaşlar. Paydaları kontrol ettim. on iki ve üç var. Demek ki ben bu komşulara on iki x dedim. Belediyenin komşuları, parkın komşuları. on iki x'e başlıyorum. yedi bölü on ikisi yedi x'i. Arkadaşlar ne diyor? Çiçeklerin rengi diyor. on iki x'in iki bölü üçü çarparsak on iki çarpı iki yirmi dört bölü üçten sekiz x'i de kokusu diyor. Ve toplayınca kaç yaptı? on beş x insan yaptı. E on beş x insan yapamazlar. on iki x'ti. Demek ki bu üç x insan, üç x ortak. E ortak insanları ben üç x buldum. Ama soru bana yüz yirmi altı demiş. Eşitlerim. üç x insan aslında yüz yirmi altıya denk geliyormuş. Yani x de buradan kırk ikiye denk geliyor. E neyi soruyordu? Hepsini soruyor. kırk iki ile on ikiyi çarparsam sanırım olur. Şurada çarpı vereyim mi? kırk iki ile çarptım. seksen dört. Hadi kırk iki. dört, sıfır, beş. beş yüz dört. Evet, güzel bir soruydu. Devam ediyoruz. Evet, uzun uzun anlatmışlar arkadaşlar. Ben uzun uzun anlatmadan size kısaca geçeyim hemen. Pazartesi gününe bakıyorum. dört ve eksi sekizlik fark var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şu pazartesi dört. Şurası eksi sekiz. Aralarındaki fark on iki. Pozitif farka bakın diyor. Arkadaşlar sekiz, eksi dört yine on iki. Çarşamba için bakıyorum arkadaşlar. dört, eksi altı yani on. Şuraya yazıyorum. Perşembe günü için bakıyorum arkadaşlar. altı ve eksi dört yine on. Ve cuma günü için de ikiden eksi on yani on iki. Dikkatli olun arkadaşlar, pozitif olacakmış hepsi. Hepsini toplayıp beşe böleceğim. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk altı, elli altı. elli altıyı elli altıyı beşe böleceğim. elli beş olsaydı on bir, demek ki on bir virgül ikiymiş arkadaşlar. Evet, geçtik geometriye. Güzel bir soru. Katlama sorusu arkadaşlar. ÖSYM'nin çok sevdiği. Öncelikle ikizkenar vermiş. Onu bir kontrol edelim. Başka bilgi var mı bakalım. E C D. Bir saniye. Şurası x'miş. D C B. Şurası da x'miş. İkizkenar olduğu için de burası iki x'miş. Katlama sorularında arkadaşlar siz devam ettirin şekli. Bakın ben devam ettiriyorum. Katladığı için, tabii benim üçgenim biraz komik oldu ama katladığı için burası x ise arkadaşlar burası da x'tir. Çünkü bunu buna katladı. Eşitlik olması lazım. Ve böylelikle soru bitti. iki x, iki x daha dört, x daha beş x. beş x eşittir yüz seksen ise beşe böldüm. X buradan otuz altı. D B C, D B C gördüğünüz gibi iki x otuz altı kere ikiden yetmiş iki. Katlama önemli arkadaşlar. Oraya dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir Pisagor sorusu. Bakalım birlikte ne diyor. Öncelikle şurada anlattığı şey şu arkadaşlar. Burası beş, şurası on üçmüş. O zaman şurası benim şu an boyadım on ikidir. Burası ne? A mı? Burası evet A noktası on iki, tamam. A on iki bu cepte, tamam mı arkadaşlar? Şimdi diyor ki bir daha çizeyim ben dik üçgen, daha rahat anlayalım. Şimdi bir kere diyor merdivenin boyunu diyor on üç metre açtım, iki metre daha aç diyor. Şurası on beş olsun diyor. Merdivenin boyunu açtım, on beş oldu, tamam. Ondan sonra diyor binadan beş metre uzaklıktaydın, yedi metre daha git diyor, on iki ve şurayı bul diyor. Burayı buluruz. Bu ne arkadaşlar? dördün üç katı. Bu beşin üç katı. E mantıken bu da üçün üç katı olacak. Yani şurası dokuz olacak. A ve B noktaları arasındaki mesafe diyor. Bir on iki bir de dokuz bulduğuma göre aralarındaki mesafe de üçtür arkadaşlar. Evet, otuz ikinci soru. Nasıl bakalım? Okul kurallarını çiğnediği için ceza alan Halil'e okulun bir duvarını boyama cezası veriliyor. Ben yatılı okulda büyüdüm. Hafta sonu durduk yere arkadaşlar uyurken böyle bir ceza almıştım. Ben de okulun bazı e, yolun bir kenarını boyattılardı bana da ya. Bak üzüldüm şimdi, o günden aklıma geldi. Neyse cıvıtmayayım. Halil bir metrelik bir çubuk yardımıyla duvarın ölçülerini çıkarmaya çalışıyor. Okulun çatısının ikizkenar üçgen formunda yapıldığını fark ediyor. Halil'e verilen bir kutu boya en fazla iki metrekarelik alanı boyanacağına göre Halil bu iş için kaç kutu, en az kaç kutu boya kullanır? E bir dikdörtgen bir üçgen var. Dikkat. Şu an karaladığım, boyadığım şurası iki, şurası dört, yani şurası sekiz. Arkadaşlar ikizkenar üçgenmiş. Dikkat, şurası bir, tabanı dört. dört çarpı bir dört, ikiye böldüm iki, alanı iki, sekiz, iki daha on. on metrekare yer boyayacağız. E, en fazla iki metrekare boyuyoruz. onu ikiye böldüm. beş tane kutuya ihtiyacımız varmış. Evet. Bu soruya bir bakalım. Buraya tekrar çizeceğim arkadaşlar. Öğretmen Özer'i, öğretmeni Özer'e üçgende açılar ve uzunluk konusu bir proje ödevi veriyor. Ayak izlerini kullanıyor çocuk. Üçgen var. Üçgeni kullansak herhalde hallederiz. Ben bir daha çizeyim de net gözüksün. Daha büyüğünü çizelim şuraya. Şekil gibi şekil. Evet, şekil konusunda beceriksizim. A B sekiz. B A C kırk beş.
B C A otuz. Tamam. Arkadaşlar böyle kırk beş otuz falan gördünüz mü? Tamam mı? Üçgende kırk beş ve otuzu bölmeden dikinin geçin. Rahatlayın. Bak diki indim. Kafa rahat. kırk beş otuz var mı? Şurası kırk beş. otuz var, doksan var. Burası altmış. Hallettik. doksanın karşısı sekiz ise kırk beşin karşısı nedir arkadaşlar? Kök ikiye böleceğim. sekizi kök ikiye kafadan bölemiyorsak şöyle yapalım. Şuraya kök iki yazarız. sekiz kök iki bölü iki hop gitti. Demek ki şu dört kök iki, şurası dört kök iki. Ya otuzun karşısı dört kök iki ise doksanın karşısı bunun iki katı sekiz kök iki. Bunu mu soruyor? Neyi soruyor? B C'yi soruyor. B C sekiz kök iki bulmuş olduk arkadaşlar. Şu diki indik mi soru bitti. Buraya ne olmuş? Evet, baskı hatası olmuş arkadaşlar. Ben size okuyuvereyim. Şekilde verilen parkta havuz kenarına ziyaretçilerin oturması için bir bank yerleştirilmiş. Şekilde görüyorsunuz. Bankın yerleştirdiği zemin alanı on yedi buçuk metrekaredir. Bu bölümün etrafında ve parkın içinde yürüyüş yolları özdeş kare betonlarla oluşturulmuş. Parktaki yeşil alanın yeşil alan pardon yeşil alan olarak ayrılan yeşil bölge kaç metrekare? Tam yeşil alanı bulun dese ya. Evet. Şimdi arkadaşlar önce şu bank için ayrılan bölge bir, iki, üç, dört, beş, beşe iki, on. Normalde on tane şey on yedi buçuğa denk gelmiş. on tane kare. Tamam, on birim kare diyeyim ben ona. Yeşilleri gidip bulalım mı arkadaşlar? Şu bir dikdörtgen mi? üçe dört. Evet, şurası on iki. İlk yazdığım yer on iki. Şunu şöyle bölersem üçe dörtten bu da on iki. Bu ikiye altı, bu da on iki. Hepsi on ikiymiş. Tamam. Yeşiller on iki, on iki, otuz altı. Şimdi dikkat. ona on yedi buçuk denk geliyorsa otuz altıya x. Sorumuz bu. İçler dışlar yapacağım ve soru çıkacak arkadaşlar. Şimdi çarpıyorum. on x eşittir. Küsuratlı çıkıyor herhalde. otuz altı çarpı şıklarda da küsurat yok. Eyvah. on yedi buçuk işlem hatası mı yaptık? Yok yok, devam. Tamam, buldum. iki buçuğa bölüyorum. iki buçuğa böldüm. Burası dört x. Burası otuz altı bıraktım. iki buçuğa böldüm. Arkadaşlar on yedi buçuk iki buçuğa bölünürse yedi. dördü otuz altıya böldüm dokuz. X dokuz çarpı yediden altmış üç. Önce küsuratlı çıkacak sandım ama değilmiş. Evet. Dur ihtarı var arkadaşlar. Kaçgen bu? Sekizgen. Evet, sekizgenin iç açısını siz nasıl buluyorsunuz? Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. üç yüz altmışı sekize bölüyorum. kırk beş alın bu dış açı. yüz, yüz seksenden kırk beşi çıkardım. yüz otuz beş bu da iç açı. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Şimdi o zaman şu verdikleri şekli görebiliyor musunuz acaba net bir şekilde? Bakın şu büyük köşegeni gördünüz mü? Şimdi bunun tamamı şöyle göstereyim. Şurası yüz otuz beş diye. İki eşit parçaya bölecek. O zaman bunlar altmış yedi buçuk, altmış yedi buçuk. Tamam, bu aklınıza böyle kalsın. Altıgende de arkadaşlar burası ne olur? yüz yirmi olur, altmış altmış olur. Öyle düşünün. Şimdi dikkat. Şurası yüz otuz beş benim boyadığım yer. Şu küçük açıya alfa, şu küçük açıya alfa dedim çünkü ikizkenar. İki tanesinin toplamı kırk beş yapacak. Demek ki bizim şu küçük alfamız yirmi iki buçuk yaptı. kırk beşi ikiye böldüm arkadaşlar. E, tamamı altmış yedi buçuk olan bir şeyden yirmi iki buçuğu çıkarırsam x'e ne kalır? altmış yedi buçuktan yirmi iki buçuk çıktı. kırk beş derece kalır arkadaşlar. Burada neyi bileceğiz? Sekizgenin iç açısının yüz otuz beş olduğunu ve şu tam ortadan bölen büyük köşegenin, en büyük köşegen bu herhalde, bunu da gördüğünüz gibi iki eşit parçaya böldü. Tamam. Buradan çıktı.
Evet, yine şekil sorusu, aklınıza gelmesi gereken şey. Şuraya on x dedim. Öyle diyor soruda, yüzde onu diyor. on x'e dikkat. Tamamına da yüz x mi demişiz? Bakayım. Evet, çünkü yüzde onuymuş. Tamamı yüz x, tamam. yüzde onu dediği için on x verdim. Tamam. Şimdi dikkat, şu da eş dikdörtgenlerden biri ise yüz x'i ikiye böldüm elli x. Demek ki turuncu yirmi beş x, yeşil yirmi beş x. Tamam, mavi ile turuncuyu soruyordu. Turuncuyu hallettim. Şimdi mavi için şöyle bir klaslık var. Klaslık diyorum, taktik var. Bakın köşeden çıktım. Karşı kenara dokundum. Köşeme döndüm. Demek ki ben elli x'in yarısı olacağım. Yani şu benim boyadığım yer yirmi beş x olacak. O zaman maviye de on beş x kalacak. Çünkü kırmızıya on x vermiştim. Tamam, taktik, köşeden çıktım. Kenara dokundum, köşeye döndüm. O zaman dikdörtgenin yarısıyımdır ben. Tamam. Mavi on beş, turuncu yirmi beş topladım. kırk x yaptı. Neyi soruyor? Tüm şeklin kaçta kaçı? yüzde kırk. Tamam. Evet. otuz yedinci soruya geldik. Bir bakalım ne diyor. Şekilde on merkez yarıçaplı on birim disk dönüyor. A B demir çubuğu aracılığıyla mavi cisim ileri geri hareket ediyor. Demir çubuk A noktasında diske B noktasındaki cisme bağlı. Bu hareket sırasında O noktası ile B noktası arasındaki uzaklık en az yirmi sekiz, en çok kırk altıdır. Tamam. İsterseniz direkt aradaki farkı bölüp ikiye, ikiye bölersiniz çıkar da neyse ben size şöyle anlatayım onu. Şimdi O burada olsun. Tamam. A burada olsun. B de burada olsun. Tamam. Böyle olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Diyor ki O noktası ile B noktası arasındaki uzaklık en az bu kadar olabilir diyor. Tamam. Hemen bakalım. Şimdi bu ilk durum. O noktası ile B noktası arasındaki uzaklık en az yirmi sekiz diyor. Tamam. Başka bir bilgi yok burada. En çok da en çok olduğu alanı da yapayım da bir kafam karışmasın. A, O, B. Tamam. Şimdi bu demir çubuğun boyunu mu soruyor bunlar bize? Şimdi öncelikle arkadaşlar demir çubuk nerede oluyor? Onu bir halledelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada tam olarak gözükmüyor. Şuradan anlatırsam daha rahat anlatacağımı düşündüm. O yüzden burada da çizmeyeceğim. Bakın. Şimdi bu A noktası buraya gelirse, tamam. Şu uzunluğa da ben X diyeyim. Tamam. Şurası da B noktası geleceği için yirmi sekiz olacak. Çünkü en yakın böyle olur. Şu an arkadaşlar bu çubuğun boyu ne olmuş olur? Kırmızı çubuğun boyu yirmi sekiz artı X olur. Tamam. Mantığı bu bakın. Şu arkadaş buraya doğru kaydı. O A arasını X birim bıraktım ben arkadaşlar. Bunun boyu da yirmi sekiz artı X oldu. Tamam. Peki en büyük uzaklık olacağı zaman onu şuradan anlatayım. Şimdi uzaklık yirmi sekiz artı X oluyor zaten. Tamam. Şu A O B'yi görmeyin. yirmi sekiz artı X oluyor arkadaşlar. Tamam. Peki O A mesafesi de ne kadar oluyor bize göre? X mi oluyor?
Yani şunun toplamı, şu ikisinin toplamı kırk altıyı vermek zorunda. yirmi sekiz artı iki x eşittir kırk altı ve x buradan on sekiz, ikiye böldüm dokuz. Yani bizim çubuğumuz yirmi sekiz artı x demiştim. X'e de dokuz buldum. yirmi sekiz artı dokuzdan otuz yedi. Ya aslında bu şöyle. Piston mantığı. Bu buraya kaydığı zaman arkadaşlar en az alacağı uzunlukla en çok alacağı e, uzaklığın ortasıdır arkadaşlar mantıken. Aritmetik ortalama da direkt yapabilirdiniz. Öyle çözenler de olmuştur belki. Ben birazcık cebelleştim şu an soruyla. Şeklin anlatımı bozuk, o yüzden. Umarım anlamışsınızdır. Bunu böyle bırakayım mı? Bir dakika ya, bir kez daha deneyeceğim. Şimdi mesela şöyle bir şey düşünün. Şimdi piston buraya geldiği zaman şu mesafeye diyor ki arkadaşlar buradan burası kırk altı diyor. Şöyle göstereyim. Bu en uzak diyor. En kısa da yirmi sekiz diyor. Burada değişen tek şey O A mesafesi. Bir x geliyor, bir daha x geliyor. Yani arada iki x'lik mesafe farkı var. Mesafe farkı da on sekiz oluyor. X'e dokuz kalıyor. Çubuğun boyu da otuz yedi yapıyor. Umarım böyle anlamışsınızdır. Evet. Şimdi ne diyor? Yukarıda verilen üçe üçlük karenin bazı hücrelerini H ve R harfleri yerleştirmiş. Bu karenin D doğrusuna göre simetrisi alınıyorsa ne olur? Alalım biz de. Simetri nasıl alınır arkadaşlar? Bir kere mesafe aynı kalır. H harfi simetrik bir harf olduğu için gider üçüncü kareye H diye oturur. V harfi simetrik olduğu için ikinci kareye V diye oturur. R dibinde şuradaki karede olacağız. Ama dikkat, R nasıl olur? Simetrik olduğu için ters döner arkadaşlar. Yansıma gibi düşünün. O da zaten gördüğünüz gibi B şıkkında var. Evet. Şıklara bakarak görmüş olabilirsiniz. Evet. Bunu biraz değişik çözdüm arkadaşlar. Önce bir soruyu okuyalım. Zonguldak şehrinde yüksek bir tepeye tüm şehirden görünecek büyüklükte üç boyutlu harflere Zonguldak yazılacak. otuz sekiz büyük şehir ve Zonguldak. Aklıma geldi direkt ya, tövbe yarabbim. Bu işlem için tasarlanan Z harfi ve tasarım ölçüleri şekilde verilmiştir. Verilen ölçülere göre bu üç boyutlu cismin hacmi nasıldır? Şimdi arkadaşlar ben bunu tek tek bulmak yerine size de şu taktiği önereceğim. Umarım anla-, anlatabilirim. Şimdi böyle duruyor ya bu Z harfi. Bu Z harfi, tamam mı? Siyah sildim şu an benim. Ben bunun hacmini böyle bulmak yerine şöyle yatırıp bulsam daha iyi değil mi? Bakın şu taban alanı olmuş olacak. Şurası da yükseklik olacak. Daha kolay olacak. Bakın. Onu nasıl yapacaksınız hocam derseniz bakın dikkat. Şöyle şunu şöyle ortadan böldüm. Şurası iki birim. Çünkü burası bir, burası burası iki. Şimdi şu üçgenin alanı nasıl bulunur? bir çarpı iki bölü ikiden bir. Burası da bir. Aynı şekilde dikdörtgenin alanı iki çarpı birden iki ve dikdörtgenin alanı iki. Şimdi şöyle yatırdığımı düşünün. Silgimi tekrar koydum. Şu yüzeyi buluyorum şu an ben. Tamam. iki, dört, beş, altı. Peki benim yüksekliğim kaç oluyor artık? Yüksekliğim şurası olmuş oluyor. Ve o da sıfır virgül beş. altı çarpı sıfır virgül beş, altı çarpı bir bölü iki demek. Bu da üç. Yani cevabım Aydın oluyor. Anlaştık. Yani tek tek uzatmadım. Yoksa burayı bulacaktınız, bununla çarpacaktınız. Uzun sürecekti arkadaşlar.
kırk. Birim küplerden oluşan şeklin önden görünüm verilmiştir. Şekilde belirtilen küplerden hangisi çıkar şeklin üstten görünüm değişmez. Üstten bakacağız. Ön tarafı bu. Arkadaşlar şeklin şöyle ben size hatta kameradan bile gösteririm bunu herhalde ya. Üstten bakıyoruz, tamam mı şu an? Şu C olmasaydı bir şey değişmezdi kardeşim. Siz yine bununla bunu görürdünüz. Yani A gitse tabii sıkıntı yaşardınız da. Ya da şunlar gitse, ama üstten bakınca şunun olup olmaması bizim için hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. O yüzden C de direkt değişmez. Üstten baktığınız hayal ederseniz zaten görürsünüz diye düşünüyorum. Evet. Bu da bitti. Bir değerlendirelim mi denemeyi? Hadi bakalım. Şimdi bu biraz daha güzeldi yeşillere göre, değil mi? Bakayım şöyle bir. Uğraştır. Şu mesela üçüncü soruyla sınav, sınavda olduğumuzu hissettik. Şunlar biraz kolaydı. Evet, şurada sınav sorusu direkt. Çıkmış sınav sorusu. sekizinci soru. Güzel. Şu on ikinci soru güzeldi bence arkadaşlar. Ben beğendim. Başka. on bir sınav sorusudur. Biraz sınav sorusunun kolayıdır. Bu da çıkmış sınav sorusuna benziyor. on altı numara da çıkmış sınav sorusuna benziyor. İyi bak, bunda daha çok çıktı. Evet. Ondan sonra bakıyorum. Şu on dokuz da fena değildi. Yine çıkmış sınav sorularına benziyor. yirmi bir kolaydı açıkçası. Onları geçiyorum gençler. Ha ben kolay dersem de kafanız yani yap, yapamayabilirsiniz gençler. Önemli değil. Hani ben kolay demişimdir öyle o an için. yirmi üçte çıkmış sınav sorusuna benziyor. Bir tık zorlaştırıyorlar sınavda. Evet. yirmi sekizde çıkmış sınav sorusuna benziyor gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Geometride bir tane katlama sorusu her sene gelir arkadaşlar. otuzuncu soru gibi. Devam ediyorum. Geometride öyle bizi çok zorlayan bir şey. Ha şu otuz yedinci soruyu. Bunun da anlatımında biraz sıkıntı var. Çünkü on birim vermiş ya mesela yarıçap. Sonra bunun hakkında mesela iki yarıçap hakkında konuşmuyor. Tamam, x'i dokuz buluyoruz. Yarıçapın içinde bulmamızı istiyor. Anladım ben de. Bana çok makul bir soru gelmedi. İtiraz bile yer yani bu. Neyse otuz yediyi çok kafaya takmayacağım şimdi. otuz sekiz, otuz dokuz da beğendim. Evet, genel olarak denemeyi beğendim ya. Bence yeşillere göre maviler iyi. Bakalım kırmızı turuncuda neler yaşayacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.